Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin bitmesiyle Hanker çifti de çok az görünür oldu. İşte sizler için yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar yayınlanıyor. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin'le ilgili yepyeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.